Evim barkım viran oldu, halımızı soran olmayız. Çol çocuk ortada kaldı, gelip de bir gören olmayız. Ne kapı var ne pencere, üstüm yardı altım dere. Şaşırdım gideyim nereye, bir karış yer veren olmayız. Herkes duysun arzu halim, ne binam var ne de yolum. Bizi duysun Sayın Valim, yanınıza varan olmayız. Kapımızda donar demir, ne odun var ne de kömür. 7 ay kış bitti ömür, binamızı ören olmayız. Her dal fakir destanı, duyan hani, gören hani, nere götürem hastamı, yaramızı saran olmayız.
Buradan bayağı açılmış.
Buradan
Açılmış.
Yıkılmış aynı şekilde.
Böyle yeri kaymış, direksiyon vermişler bu ile beraber. Yani
Buradan geç. Araya girdi, ara dedem korkuyor.
öyle ki o arada zemini o buranın zemini hep düzdü, o üst taraf ayrı ayrı.
Burayla düz, yani böyle bir düzdü. Buraya çökme yaptı burada.
O yükseklikten böyle hep toprak böyle çökme yapmış, kaymış. Böyle değil, böyle şey, onun ezeli öyle değil.
Baba buradan bu yoldan böyle. Bu yolu zaten devlet doldurdu. Şuradan böyle bastı bu mahalleye gitti. Şurası oturduğumuz oda işte gördüğünüz gibi. Şu yan tarafta ahır vardı. Şu yan tarafta salon falan vardı. Hep yıkıldı. Bu heyelan nedeniyle. Bunları şey yapalım. Çocuklar yapmış. Hı?
No zor olmuş diye.
Duvarlarda çatlak var. Diğer tarafta. Öbür taraf odanın içinde var.
Hep bir yerde işte şurada kalıyoruz. Orada, burada, şurada.
Diğer odaya ne oldu?
Diğeri yıkıldı. Diğer yan tarafta ahır vardı, o da yıkıldı. Bu yan tarafta salon oda vardı, o da gitti.
Hayvanlarınızı nereye?
Hayvanlarımız şurada işte iyi kötü duvar ördük. İçinde şu anda yaşıyor. Korkuyla tabii ki gece yatıyoruz ama acaba gideceğiz mi? Ha gitti, ha gidecek. Yani o korkuyla yaşıyoruz işte ama ne yapalım? Gidecek yerimiz yok. Çıkacak bir şeyimiz yok. Onun için mağdur kaldık. Nakilden nereye gideyim? Yani bir çadır bile yok oturmak için yani. En azından bir çadırımız olsa hiç olmasa çocuğumuz hiç olmasa hayatı tehlikede olmaz. O da yok. Nakil diyor. Nakilde gidemiyoruz. Yerimiz yok. Gidecek bir şeyimiz yok. Yapacak maddi manevi durumu maalesef. Onun için mağdur kaldık. İşte gereken yetkililer de bekliyorum işte bize maddi manevi destekte bulunsunlar. Kış geliyor, soğuk. Bir ay sonra burada kar yağacak. İşte gördüğünüz gibi şu şekil. Şurası bir salon. Gördüğünüz gibi işte şurası bir oda, oturduğumuz yer. Şu şekil. Gördüğünüz. Soğuk dışarıya. Dur şunu bir çıkarayım bu.
Evimiz yıkıldı. Bir odamız var. Bir evimiz var. O da yıkıldı. Her yer çelik olmuş. Bir tane de ahırımız var. O da yıkıldı. Bir tane daha salonumuz var. O da yıkıldı. Biz de mecbur kaldık. Çünkü her yer yıkıldı.
Burada yıkılır diye mi korkuyorsun?
Hı hı. Biraz korkuyorum. Yani bizim ahırımızın yarısı yıkıldı. Sonra şuradaki bir sefer oturduğumuz evde heyelan oldu. O yüzden biraz korkuyorum. Evet, orası daha da sessizdi.
Duvarlarda resim yapmışsınız, gördük. Orası sizin ders çalışma odanız mıydı?
Arada sırada ders çalışma odamız oluyordu.
Daha mı rahat çalışıyordunuz?
Hı hı. Daha sessizdi, daha da güzeldi.
Şimdi kalabalık.
Evet. Kalabalık, gürültü. O yüzden de çalışamıyoruz fazla.
Peki.
Ya ressam ya da veteriner.
Sen?
Ya öğretmen ya da hemşire.